Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere direksiyon altında bir parça söktüm. Ve o parçayı size tanıtacağım. Ve o parçanın ne işe yaradığını burada sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, kış aylarında arka camda buzlanma olduğunda öncelikle yapmamız gereken nedir? Şuradaki görmüş olduğunuz cam buz çözücü düğmesine basıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Buradaki ışık yanıyor. Işığın yanması için önce motorumuzu çalıştırıyoruz. Motorumuzu çalıştırınca arkadaşlar buradaki ışık devreye giriyor. Ve tık diye bir ses duymamız gerekiyor. Buraya basınca direksiyon altından tık diye bir ses duymamız gerekiyor. Arkadaşlar, o duymamız gereken ses şuradaki bir cam rezistans modül beyni arkadaşlar. Bunu bilmeyen arkadaşlar eğer ki düğmeye bastığımızda ışık yanmazsa, motor çalıştırınca burada ışık yanmazsa ve camımızdaki buzu çözmezse arkadaşlar, yani çizgilerdekiler, çizgi olan yerdekiler böyle bir, yani bir erimiş gibi gösteriyor arkadaşlar. O şekli göremiyorsak ve buradaki düğmede ışığı da göremiyorsak, artı buraya bastığımızda tık diye bir ses, şu modülden gelen tık diye bir sesi duyamıyorsak arkadaşlar, şuradaki modülümüz arızalıdır ve parça kodu ise 95 430 1C30 arkadaşlar. Şunu bu şekilde internette aratırsanız ve cam rezistans modülü diye karşınıza çıkacaktır. Soketi de şu şekildedir gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bunun yerini ben size şimdi göstereceğim yerin nerede olduğunu. Çünkü bu parça olmazsa aracınızdaki rezistans çalışmaz arkadaşlar. Arka cam diye. Evet arkadaşlar, şimdi ben size bunun yerini göstereceğim. Daha önce ben söktüm bunu. Ve şurada iki tane civata var arkadaşlar. Şurada elim tuttuğu yerde. Bir de şurada var. Şu iki civatayı söküyoruz. Şuradaki kapağımızı alıyoruz. Şuradaki. Ve benden daha önceki sahibi arkadaşlar şurayı kırmış, bakın. Şurayı. Normalde bu civatayı da almamız gerekiyor da ben de burada kırık olduğu için gerek yok. Şuradan elimizle çekiyoruz kendimize iki civatayı söktükten sonra bir de şuradan alt kısımdan söküyoruz. Ve şurada görmüş olduğunuz gibi küçük delik var. Tırnak var şurada bir tane. Bir tane de orada tırnak dediğimiz, yani klips diyebiliriz. Dikkat edelim şuradaki kabloya arkadaşlar. OBD2 cihazımızın soketi burası arkadaşlar. OBD2 cihazı nasıl diye soracak olursanız ben de hemen var.
Şöyle resmini de göstereceğim arkadaşlar. OBD2 takma yeri arkadaşlar, şöyle bir aparatımız var. OBD2 takma yeri arkadaşlar şuradaki soket, yani şuraya altına bunu şöyle takıyoruz ve arıza kodlarımızı burada silmeyle kullanıyoruz. Neyse, konuyu dağıtmadan arkadaşlar rolemizin yeri arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada elimi tuttuğum bir demir aparat var. Bakın şu beyaz parçanın hemen karşısında. Şurada elime tuttuğum bir demir aparat var. Oraya şöyle 10 civata, şöyle 10'luk şu şekilde arkadaşlar bir civata var. Ben bunu böyle söktüm. Civatası da belli. Arkadaşlar soketi de hemen gördüğünüz gibi yanı başında zaten şöyle görebiliyorsunuz. Şurada işte elimle gösterdiğim gibi. Şimdi ben o soketi takacağım. Sadece soketini takacağım ve burada evet, sizden bir dakika müsaade alabilir miyim? Evet arkadaşlar, soketimizi taktık. Kusura bakmayın tek elde olduğu için. Evet, soketimizi taktık. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi vitesi boşa alıyorum ve motoru çalıştırıyorum. Evet, motorumu çalıştırdım arabanın. Ve şurada düğmeye basıyorum. Önce bir dörtlümüzün sönmesini bekliyorum. Evet, söndü. Bakın ışığı yanacaktır. Gördüğünüz gibi ışığı yandı arkadaşlar. Söndürüyorum. Ve söndürdüğümde şuradaki sese bakın arkadaşlar. Bak. Role. Evet. Rolemizin yeri de orası. Düğmeye basınca şu şekilde ışığımız yanacaktır. Kontak kapattığımızda arkadaşlar kontağı bir tur çeviriyoruz şöyle. Çalışmaz. Bakın ışık yanmaz. Çünkü kontakla alakalı arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim ben size. Arkadaşlar yeri orasıdır. Aramak isteyenler aracını farklı yerlere sökmesinler. Ben burada yerini gösteriyorum zaten. Cam rezistansımız çalışmazsa arkadaşlar çalışmazsa farklı nedenleri de var. Onlar da nedir mesela arkadaşlar? Cam rezistansımıza film taktığımızda Ve film taktığımız arkadaşlar falçata filmin rezistansını kesebiliyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bunun tamiri de zaten oluyor arkadaşlar. Lehimlerle yapıyorlar bunları. Bir önce oraya bakalım. Ondan sonra düğmemize bakalım. Elektrik geliyor mu gelmiyor mu ona bakalım. Ondan sonra işte modül arızalı mı ona bakalım arkadaşlar. Yeri de burada. Yapıp sökmek isteyen olursa arkadaşlar, yerini bilmeyen olursa ben burada gösterdim, söktüm. Arkadaşlar beni burada izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. YouTube'da kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarım sürekli gelecektir. Yani aracınızı tanımak için ben burada bazı şeyleri merak edip söküyorum, bakıyorum ve size burada bilgi veriyorum. Ne işe yaradığıyla arkadaşlar. Benim kanalıma girerseniz arkadaşlar videolarım var. Oradan takip edin beni. Kendi arızanız olursa arkadaşlar. Sökün, takın, bakın. Ben size burada fayda sağlıyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.